Merhaba sevgili çocuklar, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte sekizinci sınıf eşlik ve benzerlik konusundan harika bir soru çözeceğiz. Hadi hep birlikte sorumuza bakalım. Aşağıda verilen krokide kütüphane, ev, okul ve market sırasıyla A, B, C ve D noktalarıyla gösterilmiştir. Evin markete uzaklığı dokuz yüz metre ve marketin okulu uzaklığı bin metredir. Aynı zamanda A B ile B C diktir. B D ile de A C diktir. Buna göre kütüphane markete uzaklığı kaç metredir? Sevgili çocuklar, burada benzer üçgenler vardır. Benzer üçgenleri şöyle belirtecek olursak dokuz yüzün bin ve şu üçgendir. Aynı zamanda diğer benzer üçgenim nedir? Şurası, şurası ve şurasıdır değerli gençler. Şimdi ben burada bir benzerlik oranımı bulacak olursam şöyle yapalım. dokuz yüzün bine oranı dokuz yüz bölü bin benim benzerlik oranımı verir. Buradan sıfırlar gitti. Benzerlik oranı nedir? dokuz bölü ondur. Sevgili çocuklar, peki şuranın uzunluğunu biliyor muyum ben? Hayır. Buraya da A diyorum. Mantık nereden geliyor değerli çocuklar? Burada B C kenarım hipotenüs. Burada da A B hipotenüs. O zaman burada A D'nin D B oranı eşittir D B'nin D C oranı. Hadi hep birlikte yapalım o zaman. A bölü dokuz yüz eşittir dokuz bölü on olması gerekmektedir değerli çocuklar. ondan dokuz yüze burada kaç katıdır? doksan katıdır. O zaman burası doksan katı olacak olursa A eşittir doksan çarpı dokuzdan sekiz yüz on metredir değerli gençler. Cevabımız B seçeneğidir. Sevgili çocuklar, umarım sorumuz anlaşılmıştır. Mantığı gayet güzel ve basit bir soruydu. Herkesin bu soruyu yapmasını istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar dilerim.